Elinizde peki bir takım e, veriler, istatistikler var mı? Örneğin e, üniversite e, hayatına geldiğinde e, üstün zekalı çocuklar mesela neler yapıyorlar, hangi okulları tercih ediyorlar, hangi bölümleri tercih ediyorlar, üniversiteyi dediğiniz gibi ne kadar tercih ediyorlar veya Türkiye'de mi yoksa yurt dışında mı daha çok okumak e, istiyorlar, akademik kariyer yapmak isteyenlerin oranı ne, böyle bir takım spesifik şeyler yok mu?
Maalesef yok. Böyle bir çalışma yok. Yani Türkiye'de üstün zekalılar hep görmezden gelinmiş bir grup. Yani aslında özel eğitim grubu içerisindedir üstün zekalılar. Yani özel alt gibi çok ciddi desteğe ihtiyacı olan bir gruptur. Ama e, hem sistemde hem anne babalarda şöyle bir düşünce var. Üstün zekalı zaten kendi kendine yapar, başarır. Kesinlikle yanlış. Kendi kendilerine başaramazlar. Çok ciddi desteğe ihtiyaçları var. Özel eğitime ihtiyaçları var. Ve kendilerini fark etmeye ihtiyaçları var. Çoğu üstün zekalı kendisinin üstün zekalı olduğunu fark etmeden kırklı yaşlarına geliyor. Ee, ve e, sadece kendini zeki olduğunu zanneden, e, ben zekiyim ama işte çalışma, çalışmayı sevmiyorum veya işte e, hani ortalama bir üniversite kazandım. Peki nasıl kazandım? Yani niye ortalama bir üniversite kazandım? Bunları anlamlandıramayan bu yaşına gelmiş insanlar e, var.
Hı.
E, o yüzden erken yaşlarda bu bilinci onlara vermemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı.
E, ileriye doğru da e, ben ne yapmak istiyorum, ne olmak istiyorum, e, yeteneklerim neye el veriyor veya yeteneklerim benim nereye kadar gitmeme e, beni destekler.
Hı hı.
Bunu bilirse çocuk e, ona göre e, daha rahat hareket eder. Kendini tanıması, neden farklı olduğunu bilmesi on on bir yaşından sonra çok önemli.
Hı. Peki e, madem elimizde e, bu konuda yapılmış çalışmalar, e, istatistikler yok, sizin e, tecrübelerinizden, gözlemlerinizden hareketle siz onlarla konuştuğunuzda ne görüyorsunuz? Mesela ne yapmak istiyorlar, e, işte e, hangi meslekleri tercih ediyorlar, e, işte e, iş hayatına nasıl bakıyorlar, üniversiteye nasıl bakıyorlar, bunları konuştuğunuz zaman ne görüyorsunuz?
Şimdi genellikle ilköğretim kademesinde e, meslek tercihi veya üniversite gibi e, düşünceleri olmuyor.
Daha sonra
E, daha sonra bunlar gelişiyor. Fakat e, yani daha sonra da baktığımızda artık öyle bir noktaya geliyor ki sistem, e, çarklar onu ezmiş ve e, istediği kıvama getirmiş oluyor.
Hı.
E, o çocuklar da diğer bütün çocuklar gibi e, o sırada ne popülerse, hangi bölüm popülerse veya işte hoşuna hangi hangi meslek hoşuna gidiyorsa onu E, çıkabiliyor.
Hı. Yani çok özel tercihler çıkmıyor ortaya. Hı. Çıkabiliyor ama bir genelleme yapamıyoruz değil mi?
Çıkabiliyor. Tesadüflere hep bağlı.
Genelleme yapmak mümkün değil.
Hayır, hayır yapamıyoruz. Genellikle e, şöyle diyebiliyorlar mesela, ben Şu üniversiteyi istiyorum, hangi bölüm olursa olsun. Şimdi bu çok yanlış bir düşünce. Ee, bir, bir, bir çocuk gelip bize şöyle diyebiliyor. Doktor, tıp seçeceğim veya matematik seçeceğim. Bu çok e, yanlış bir yönelim. E, çünkü tıp için farklı yetenekler, matematik için farklı e, yetenekler gerekir ve çocuğun hangisini seveceğini ve hangi branşta, hangi işte çalışırken mutlu ve tatmin olacağını öğrenmesi çok önemli. Bizim için en büyük şey bu çocukların tatmin olmaları, hayatta tatmin olmaları.
Evet. Evet, peki. Ekleyeceğiniz bir şey var mı Banu Hanım? Bir çağrınız ya da anne babalara bir öneriniz, tavsiyeniz.
Çok teşekkür ederim. Anne babalara şöyle bir önerim olur.
Bir iki cümleyle.
Ee, çocuklarını e, üstün zekalı olduğundan şüpheleniyorlarsa veya biliyorlarsa eğitimlerini, çocuklarının eğitimini tesadüflere bırakmasınlar. Kesinlikle çocuklarının çok büyük desteğe ihtiyaçları var. Hem eğitim desteğine, hem ailenin desteğine, hem e, psikolojik desteğe çok ihtiyaçları var. Benim çocuğum üstün zeka zaten e, yapacağını yapar demesinler. E, çocuklarının e, mutlaka e, peşinde olsunlar ve desteklesinler onları.
Banu Hanım çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim bu fırsat için.
Sağ olunuz. Üstün Zekalı Çocuklar Akademisi kurucusu ve eğitim danışmanı e, Sayın Banu Erciyes'i konuğumuz. Banu Hanım'la üstün zekalı çocukları konuştuk.